Toprak satma olayı var ya.
Heh.
Gerçekten doğru mu bu? Bu savaş niye durmuyor? Hamas sence niye bu hamleyi yaptı? Var mı böyle bir şey?
Abi şöyle, Filistinler topraklarını gerçekten satsaydılar zamanında şu anda bu insanlar kendi canları pahasına mücadele vermezlerdi. Ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yaşanan Nekbe Savaşı'ndan sonra eğer ki bu söylem doğruysa, Filistinler topraklarını sattılarsa yani şu ana kadar mücadele devam etmezdi. Bu kadar yürümezdi. Çünkü e, topraklarını satan bir insan zaten vazgeçmiş, parasını almış gitmiş. Ama o insanlar hala İsrail'in burnunda ve kendi haklarını, kendi ülkesini geri almak için mücadeleler veriyor yıllardır. yetmiş yıl, yetmiş beş yıldır bu mücadele sürüyor. Filistin meselesi öncelikle tarihe dayanıklı bir mesele ve bunun durması için ya İsrail çekilecek oradan, Filistin'den, ya da Filistin. Ve Filistinler olarak biz bunu kabul etmiyoruz. Biz o topraklarda ya biz olacağız ya da biz olacağız. Üçüncü bir seçeneği olmadığı için biz orayı terk etmeyip İsrail'le haklı ve meşru müdafayı, meşru mücadeleyi sürdürerek kendi topraklarımızı, Filistin'i bir bütün Filistin olarak geri alacağız. Onun için e, ne biz vazgeçiyoruz ne de onlar vazgeçmiyorlar. Onun için e, mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz. Şöyle, e, bu sorunun içinde birkaç soru var aslında. Birincisi, sonuyla başlayayım. Sivillerin katlimiyle ilgili e, Hamas'ın uluslararası hukuk ve uluslararası kurallara riayet ederek sivilleri e, güvenli bölgelere taşıyor. Sosyal medyada viral bir görüntü oldu. Yaşlı bir kadın, e, büyük ihtimal Alzheimer hastası, Gazze sınırına getirildi. Sosyal medyada bu nasıl pazarlandı? Filistinliler, top, e, İsraillileri, sivil insanları esir alıyorlar. Kadınları vesaire. Bu insanlar çatışma bölgelerinden çıkarılıp, uluslararası hukuklar bunu diyor. Siviller çatışma bölgelerinde kalmamalı ve güvenli bölgeye gitmeli. Hamas bu konuda çok hassas davranarak sivilleri güvenli bölgeye aldı, güven altına aldı ve uluslararası güçlerin e, müdahale ettiği zamanlarda bu siviller geri iade edilecek ama güvenli bir şekilde. Sorumuza gelecek olursak bu hamle neden yaptı? Aslında bir tek Hamas değil, tüm Filistinler bu hamleyi yapmaktadır. Çünkü biraz bir hafta öncesine kadar baktığımız zaman kutsal saydığımız Mescid-i Aksa ve Kudüs, kutsal saydığımız şehir Kudüs, işgalci İsrail tarafından kadınlara, sivillere, çocuklara, yaşlılara çok alçakça ve iğrenç bir şekilde saldırılar olduğunu gördük. Ve en kötüsü, biz Filistinler olarak niçin mücadele veriyoruz? veriyoruz?
Birincisi geri, topraklarımızı geri almak için. İkincisi abi kutsal saydığımız Mescid-i Aksa'yı kutsallığını korumak için. Eğer ki İsrail bu kutsallığı bozmaya kalkarsa biz de sükunetimizi bozmak zorundayız. Çünkü Mescid-i Aksa Cumhurbaşkanımız dediği gibi kırmızı çizgimizdir. Ve tüm Müslümanların kırmızı çizgisidir. Evet. Şöyle e, saldırılar iki taraflı olarak gidiyor. Şu anda İsrail ne yazık ki orantısız güç kullanıyor. Sivillerin yoğun olduğu bölgelerde. Biz Gazze'nin yüz ölçümüne baktığımız zaman üç yüz altmış beş kilometreden bahsediyoruz. Dün gece sadece bir küçük bölgeye kırk kilometreye sadece yüz ton patlayıcı madde fırlatıldı. Ve şöyle ki sosyal medyada gördüğümüz fotoğraflar sanki gecenin ortasında bir güneş doğdu. O kadar füzeler atıldı, bombalar atıldı. Ben dedim İsrail orantısız güç kullanıyor. Doğru, çünkü dün uluslararası kurallarda, uluslararası hukukta yasaklanmış olan silahlar kullanıldı. Fosfor silahları ve kimyasal maddeler kullanılıyor. Bunlar da sivillere doğru ve sivilleri ikaz etmeden, sivilleri uyarmadan direkt onlara atılıyor. Oysa Hamas sadece askeri bölgelerde operasyon yapıyor. E, fırlattığı füzeler onların, yani Hamas'ın teknolojisi sivillere veya siviller, yani askerlere yönlendirme gibi bir teknolojisi olmadığı için füzeler böyle atılıyor. Ama birçok füze askeri bölgelere gidiyor sadece. Şöyle, evet, bilinen açıklanan, mesela ben videoya alınmadan önce ailemden bir haber geldi.
O bilinen, açıklanan galiba.
Yakın bir noktada ne yazık ki sivillerin çok yoğun olduğu, bilenler bilir, Cebalya kampı çok yoğun bir nüfuslu bir bölge. O bölgeye çok ağır bombalar altında kaldı ve sadece sokaktan alınanlar yüzün üstünde. Sokaktan yürüyen insanlar, evlerdekilere daha ulaşılamadı. Ve ne yazık ki burada Gazze'nin ne kadar çaresiz kaldığını görebiliyoruz. Gerekli teçhizat yok. İnsanları enkazın altından kaldırmak için. Komşular toplanıyor. Elleriyle o enkazları kaldırıyor. Artık kime yetişiyorlarsa. Yetiş, yetişilemeyenlere artık cenaze namazı kılınır ve onları şehit olarak sayılır. Ne yazık ki. Şöyle abi, bir Filistinli olarak bunu söylemem gerekiyor. Filistin'in e, durumunu ve açıklamalarını değerlendirmek için şuna bakmak lazım. Bu değerlendirme nereden geldi? Ne yazık ki Filistin ikiye taraf e, ikiye bölünmüş, iki taraflı bölünmüş olarak yaşıyor, yaşamını sürdürüyor Filistinler olarak. Bir Hamas tarafı, bir El Fatih tarafı. El Fatih tarafı hükümet tarafı ve resmi açıklamalarda bulunan taraf ve bu tüm halkı temsil etmek zorunda değil. Devlet farklı açıklamalarda bulunabilir. Ama o açıklamalar gerçekten Filistin'i temsil ediyor mu? Mesela ben bir Filistinli birey olarak ben Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı'nda meşru müdafaanın içinde ve E, uluslararası hukuka bağlı ve uluslararası hukuka dayanarak yapılmış olan bir operasyon olduğunu değerlendiriyorum. Ve inan ki abi binlerce, milyonlarca Filistinli aynı düşüncemde, aynı düşüncenin içerisinde böyle düşünmektedir. Filistin'in resmi açıklamaları şahsi olarak ve Filistin halkını ben burada açık bir ifadeyle ifade etmek isterim ki halkı temsil etmemektedir. Neden? Çünkü bir açıklamada bulunuyor, bulunulursa, halkın e, fikrini sorulmadan yapılıyorsa halkı temsil etmemektedir. Birincisi. İkincisi, biz e, Uygar Türkleri haklı e, ve meşru e, savaşında, mücadelelerinde onları destekliyoruz ve onların yanında olduğumuzu ve biz aynı ateşten yandığımızı ifade etmek istiyoruz. Filistinli halk olarak bunların yanındayız. Biz nerede zalim varsa onların karşısında, nerede zulüm varsa, mazlum varsa onların yanındayız. Böyle ve herkes böyle bilmesini isterim. Filistinliler gerçekten bu düşüncenin aksini düşünüyorlar ve e, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ni Türkiye Cumhuriyeti nasıl tanıyorsa uluslararası hukuka dayalı olarak biz de halk olarak onları tanıyoruz. Ve Filistin halkı bir Filistinliyle bu diyaloğu açtığında bunu göreceksin. Sokaktan birini durdur, sor. Bu cevapları aynen verdiğim gibi verecek. Çünkü bizim düşüncemiz, bizim inancımız bu. Bizim beklentimiz Türkiye Cumhuriyeti'nden, Türkiye halkından şöyle: birincisi, doğru bilen, bilinenleri doğru bilsin, bilinsin, yanlış bilinenleri soru, sorularak ve araştırılarak bilinsin. Sözlerimi burada Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar e, Kudüs'e ve Filistin'e e, hassas davrandığını biliyoruz ve şu şiirle bitirmek isterim. Mehmet Akif İnan'ın e, şiiri. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp ışığına alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Gerçekten Mescid-i Aksa ve e, Kubbetus Sahra, Filistin, Türkiye Cumhuriyeti için ve Türkiye e, Türkiye'de yaşayan insanlar için, Türk halkı için çok hassas ve e, çok böyle kırmızı çizgi saydığı çizgilerden biri. Onun için tüm e, Türkiye Cumhuriyeti'nin halkını ve tüm insanlığı, tüm İslam alemini bu kırmızı çizginin arkasında durmaya davet ediyorum.
Bir seher vaktinde şafakla geleceğiz, gün bugün, ötesi yok gün bugün, durmak yok. Bir seher vaktinde şafakla geleceğiz, gün bugün, ötesi yok gün bugün, durmak yok.